Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber nasıl eFootball'da röveşata bileyim şimdi şöyle bakın, oyunun gelişinden şöyle bizim oğlum bu nasıl röveşata lan? Her neyse yine göstereceğim. O zaman bazen olmuyor, ben de anlayamıyorum. Ben de oluyor. Yani demek ki bende oluyor. Bak. Uy, süper gol. Olayımız bu değil. Olayımız şu. Röveşata. Evet, şimdi bakın. Şöyle bir oyuncu. Şöyle sola da yaptığımızda vay anasını. Çıktı. Tamam. Olsun, çıksın. Benim kendi takımımda daha iyi gösteririm de oyun bakıma girdiği için gösteremiyorum. O kadar nasıl bekle be. Yok, atamadım. Neyse, olayımıza şimdi geri dönelim. Röveşata. Evet, şimdi şöyle. Bunu röveşata var, voley. Şöyle sola yapıyorsunuz. Tabi onun videodan önce 1000 tane attım ben. Ve vallahi bakın, videodan önce 1000 tane attım. Şu anda videoda bak, yarım voley değil mi o? Yarım voley vurduk galiba. Yarım voley vurdu bak. Şöyle yaptığımızda oğlum sen nereye vuruyorsun ya? Zormuş hocam. Bayağı zormuş hem de. Şöyle bakalım. Peki. Koşalım. Voley vurmasını gidip ne vuruyor? Yarım şöyle sola itiyoruz. Vay anasını. Bak vurdu değil mi? Vurdu. Sadece zıplamadı. Zıplamıyorlar. Niye zıplamazsınız? Zıplasanıza. Bu top da havadan gitmedi. Sokarım ben bu işe. Ne zormuş o zaman böyle rövaşata atmak, rövaşata diyeceğim ya. Rövaşata atmak çok zor. Vay anasını. Oğlum ne zor işmiş. Videodan önce 1000 tane attım bak. Videodayım diyorum ya. Şu anda videodan diye iddia olmuyor.
Kaçın. Şöyle. Ya top da havadan Vay anasını. Sen şöyle kullanmamaya çalışıyorum. Şöyle gidelim. Gidelim. Evet, girdi bile. Şöyle şöyle. İşte bu. Olsa daha güzel olur elbette ama olmadı. Evet, ben bunu böyle göstereyim de. Bunu böyle free kick'ten free kick'i başarısız yapınca vurma oranınız daha yüksek. Free kick'i böyle baraja çarptı, havaya havalandı. Onu da yapma daha yüksek ama ben öyle de yapamıyorum. Lan nasılsınız? Ya ne zor iş çıktı bu. Röveşat olmak. Videonun önünde vallahi 1000 tane vurdum bak. Biraz yaptım şöyle. Bekle. Ben şöyle bir yapacağım. Tut. Vay! <laughs> Kendi kaleme gol attım. Yuh ya. Bu kadar da olmaz ama. Rüdiger koş. Zaten nerede bence sen saklarsın. Bu arada Güler de yazık, Real Madrid dev maçına sıkamadı ya çocuk. Olay Real Madrid'de lan belki. Bu bir kere deneyeceğim. Nasıl olay Real Madrid'de diyeceğim. Yok abi, olay Real Madrid, bir bekle. Sana önce Ronaldo ile yapıyordum. Bekle. Hayır, yanlışlıkla mikrofonu kapattım. <laughs> Oradan ne dedim? Seçelim ya Al Hilali. Al Nasr'ı. Nasr. Tamam. Deneyeceğim, olmazsa demek ki anlamda ben bu takımında yapıyordum. Ama ben nedense oyun bakımda sunucu bakımı falan yapılıyor işte. Yeniden deneyeceğim. Bak oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Oldu. Oldu be sonunda. Sonunda be. Ronaldo. Sonun Real Sonun Real oyuncularındaymış. Ronaldo öyle oluyor. Bak.
Ne koşsun? Koş. Koş. Yok, bunda olmadı. Top çok havadan gelmediği için. Topun çok havadan gelmesi gerekiyor. Ve onun için de oyuncudan çok uzaklaşması gerekiyor. Ronaldo sen görünmeyene kadar uzaklara git. Tamam. Koş. Ya niye böyle havadan? Ben de. Orada baskı yapalım. Ben de. Oğlum kime çarptı lan o top? Ne oluyor? Ne oluyor doğru? Kafa vurdu kral. Gol! Vay anasını! Bu videoda çok küfür harcamadığımı kafa. Ben çok küfür harcayacağım söylüyordum. O kadar da harcamadım. Evet. Video 14 dakika olur en fazla. En azından bir tane vurduk arkadaşlar. Bir tane vurduk. Havadan dediğim gibi aynı taktik. Şöyle bir en azından gol olmasa da vurduk. Brozovic. Vay! Çözdüm böyle. Çözdüm. Tamam. Ben şutun büyük ihtimal sola eğitimliyordum. Şöyle sol. Yok. Yok galiba bazı belli başlı oyuncular vurdu. Mesela Messi ile vuramıyordum. Ama Ronaldo ile vuruyorum. Bir kafa. Bir tane de deneyeyim. Hadi koş Ronaldo. Ronaldo koş. Koş Ronaldo. Koş koş. Koş iyice. Koş. Güzel. Şöyle. Vay anasını. Şöyle şöyle kadar verelim. Uy. Bak kaleci son anda geldi, top kaçtı. 3 tane vurduk değil mi? Yoksa 4 mü? 4 falan. Ben o sırada şu an ne güzel de vuruyorum yani. Ben de değil yani olay. Ben o sırada topu atıyor baba. Şöyle kısa geliyor. Ya. Kornerden çok olmuyor. Oluyor da işte <laughs> ben atamıyorum. <laughs> Uf.
Video 10 dakika oldu ve ben 4 tane rövaşata vurdum. Arkadaşlar olayda da söyleyeyim. Top pas tuşunu yukarı. Bakın pas tuşunu yukarı. Top gelmeden önce de şu tuşunu sola itiyorsunuz ama Ronaldo gibi belli başlı oyuncularla atabiliyorsunuz. Anladığım kadarıyla. Sabahtan beri rövaşata ama Ronaldo'dan da rövaşata vurdu yani hiç voley vurmadı. Yani ben bir tane attım, onu size şöyle gösteririm. Muhammed rövaşata gol atmışım, çok güzeldi. Son bir kere de deneyeceğim, sonra o attığım rövaşata golünü göstereceğim. Yok olmadı. Tamam, şimdi şöyle sana WhatsApp'tan göstereyim en iyisi. Nerede Muhammed? Muhammed tamam. Bastım. Bakın. Çok iyi gol. Bak şu.
Belaham.
Evet, işte o gol. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay. Hadi bir kere daha izleyelim. Sonra ben bu golü izleyene kadar doymuyorum.
Belaham.
Muhammed kafayı yemişti. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.